İyi ameller işlemek gibi kendi isteğiyle olan şeylerde de sabra ihtiyaç vardır. Çünkü ibadetlerin namaz gibi bir kısmı tembellikten, zekat gibi bazısı cimrilikten, hac gibi bazısı da her ikisinden dolayı zor gelir ve sabırsız yapılamaz. Her iyi amelin başında, ortasında ve sonunda sabra ihtiyaç vardır. Başında olan nimeti ihlasla yapmak, riyayı kalbinden çıkarmaktır. Bunlarsa zordur. Taat esnasında sabretmekse şart ve edeplerini hiçbir şeyle karıştırmamaktır. Mesela namazdaysa hiçbir tarafına bakmamalı, hiçbir şey düşünmemelidir. İbadetten sonraki sabır da yaptığını ishar etmekten, söylemekten kaçınmak ve bununla ucuptan sabreylemektir. Günahlara gelince sabretmeksizin el çekmek imkansızdır. Şehvet ne kadar kuvvetli ve günah işlemek ne kadar kolay olursa, o günahı işlememeye sabretmek o kadar zor olur. Bunun için dille işlenen günahlara sabretmek daha zordur. Çünkü dilin hareketi kolaydır. Hele çok konuşursa adet haline gelir. Dil ucuna gelip kendini başkalarına beğendirecek bir kelimeye sabretmek zor olur. İnsanların eliyle veya diliyle eziyet etmeleri gibi kendi isteğiyle olmayan fakat karşılık vermesi isteğiyle olan şeylerde karşılık vermemek için veya karşılık verirken haddi aşmamakta da sabretmeye ihtiyaç vardır. Eshab-ı kiram, biz insanların sıkıntısına katlanmadığımız imanı iman saymazdık buyuruyor. Allahü Teala Peygamber Efendimiz'e onların eziyetlerini aldırma ve tevekkül et buyuruyor. Ahzab suresi 48. ayeti. Mukadder olan şey başa gelir. Eğer sabredilirse ecri görülür. Sabredilmez, bağırılırsa günaha girilir ve huzursuz olunur. Sıkıntı her ne kadar çok acıysa da sabredilirse nimet olacağı bildirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki, hoşlanmadığınız bir şey belki de sizin için hayırlıdır. Bekara suresi 216. ayeti. Hadis-i şeriflerde de buyuruldu ki, mümin rüzgarla sallanan buğday başağı gibi düşüp kalkar. Doğru durmak isteyince yıkılır. Facirse çam ağacı gibi kesilene kadar hep başı dik durur. 3 gün hasta yatan mümin yeni doğmuş gibi günahtan temiz olur. Vahşi hayvan gibi hastalanmamak ve üzülmemek mi istiyorsunuz? 40 gün içinde mümine bir üzüntü, bir hastalık veya korku yahut malına zarar gelir ve müminde 3 şeyden biri bulunur. Kıllet, illet ve zillet. Kıllet fakirlik, illet hastalık, zillet itibarsızlık demektir. İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki, Firavun 400 yıl yaşamıştı. Bir kere başı ağrımamış, ateşi olmamıştı. Bir kere başı ağrısaydı, herkesin kendine tapınmasını istemesi hatırına gelmezdi.
Sıkıntıya katlanmak. Sual: geçim darlığı ve huzursuzluk gibi maddi ve manevi sıkıntılar günahların çokluğundan mı ileri gelir? Cevap: Günahlardan tövbe etmeli ve her zaman iyilik etmeye çalışmalıdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, nerede ve ne halde olursan ol, Allah'tan kork ve her kötülüğün akabinde bir iyilik et ki onu yok etsin. Günahları yok etmek için tövbe etmek ve her zaman iyilik etmek gerekir. Kur'an-ı Kerim'de mealen şüphesiz iyilikler kötülükleri yok eder buyurulmaktadır. Hud suresi 114. ayeti. Her hastalık zıddıyla tedavi edilir. Günah sebebiyle kararan kalp iyilik nuruyla temizlenir. Dünyalıktan gelen her sıkıntı Müslümanın kalbini dünyadan soğutur ve nefret ettirir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, öyle günahlar vardır ki onları ancak geçim hususunda çekilen sıkıntılar yok eder. Gerek geçim sıkıntısı, gerekse başka sıkıntılar için güzelce sabretmelidir. Sabretmemek bir şeyi halletmediği gibi, kızıp sağa solu kırıp geçirmek daha büyük zararlara sebep olur. Bir müminin ayağına bir diken batsa veya bir çay bardağı kırılsa günahlarına kefaret olur. Onun için bütün sıkıntılara, üzüntülere katlanmak büyük nimet olur. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, kulun günahı çoğalır da onu yok edecek güzel ameli bulunmazsa, ona sıkıntılar gelir ve günahlarına kefaret olur. Malınızın kaybolması, evladınıza bir zarar gelmesi de günahlarınıza kefaret olur. Yusuf aleyhisselam zindandayken kendisini ziyarete gelen Cebrail aleyhisselama babasının halini sordu. Cebrail aleyhisselam, baban senin hasretinden 100 çocuk kaybeden annenin üzüntüsü gibi acı çekmektedir dedi. Babasının bu acısına katlanmasının mükafatını sordu. Baban 100 şehit sevabı almıştır dedi. Kötü huylara sabretmeli. Sual: huysuz bir kocaya da dinin emrettiği şekilde mi davranmalıdır? Cevap: zalime de, mazluma da dinimizin emrettiği şekilde hareket edilir. İyilik eden, hanımını üzmeyen kocanın nesine sabredilir? Kadın huysuz olursa kocası sabreder, kocası huysuz olursa hanımı sabreder. Bu imtihanda sabreden çok sevap alır, kötülük eden kendine eder. Mazlumların, sabredenlerin yardımcısı Allah'tır. Allahü Teala kimsenin hakkını kimsede koymaz. Sabredenlere sayısız mükafat verir. Karı koca birbirinin kötü huylarına sabretmelidir. Hadis-i şerifte hanımının kötü huyuna sabreden erkek, Eyyub'e sabrından dolayı verilen sevap gibi ecre, kocasının kötü huylarına sabreden kadın da Asiye'ye verilen sevaba kavuşur buyuruldu. Kur'an-ı Kerim'de de Allahü Teala'nın sabredenlerle beraber olacağı ve sabredenlerin mükafatlarının hesapsız verileceği bildirilmiştir. Enfal suresi 46. ayeti, Zümer suresi 10. ayeti. İyi insan yalnız başkalarına kötülük etmeyen kimse demek değildir. Başkalarından gelen kötülüklere de güzel sabreden kimsedir.
Sual: Silsile-i aliyeden büyük zatların fakirlik ve sıkıntı içinde yaşayanları olduğunu okuyoruz. Allah sevdiği zatlara niye nimet vermiyor da bela ve sıkıntı gönderiyor? Cevap: Kafirler, Allah dostlarına niçin bela gönderiyor da nimet vermiyor dediler. Resulullah için de şöyle dedikleri Kur'an-ı Kerim'de bildiriliyor. Bu ne biçim peygamber? Bizim gibi yiyip içiyor, çarşıda sokakta geziyor. Kendisiyle birlikte cehennemden korkutan, ikaz eden bir melek de indirilmeli. Yahut kendisine bir hazine veya yiyeceği, geçimini rahatça sağlayacağı bir bahçe, çiftlik verilmeliydi. Furkan Suresi 7. 8. ayetleri. Bela gelmesi onların şanına leke getirmez. Aksine derecelerinin yükselmesine sebep olur. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. En şiddetli bela, enbiya, evliya ve benzerlerine gelir. Sual: Eş, dost, konu komşu sıkıntı veriyor. Onlardan uzaklaşıp kenara çekilmek iyi değil midir? Cevap: Toplumda görevlerimiz vardır. Kenara çekilmek vazifeden kaçmak gibi olur. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. İnsanların arasına karışıp da onların sıkıntılarına sabreden mümin, insanların arasına karışmayıp sıkıntılarına sabretmeyen müminden daha üstündür. Sıkıntının sebepleri. Sual: Niye bazı iyi kimseler dünyada çok sıkıntı çekmiştir? Cevap: İslam alimleri buyuruyor ki, dünya zevk, lezzet yeri değildir. Esas zevk yeri ahirettir. Dünya ile ahiret birbirinin zıttı, tersidir. Birini sevindirmek, ötekinin gücenmesine sebep olur. Yani birinde zevk aramak, ötekinde elem çekmeye sebep olur. O halde dünyada nimetler, lezzetler içinde yüzenler, bu nimetlerin şükrünü yapmazlarsa, ahirette çok acı çekerler. Bunun gibi dünyada tehlikelerden sakındığı, çalıştığı halde çok acı çeken mümin, ahirette çok lezzete kavuşur. Dünyanın ömrü ahiretin uzunluğu yanında, deniz yanında bir damla kadar bile değildir. Hatta sonu olan sonsuzla mukayese edilemez. Bunun için dostlarına merhamet ederek sonsuz nimetlere kavuşmaları için dünyada birkaç gün sıkıntı çektiriyor. Bu sıkıntıları nimet bilmelidir. 5 hadis-i şerif meali şöyledir. Hak Teâlâ sevdiği kulu belaya düçar eder, o da sabrederse ondan razı olur. Kötü komşunun eziyetlerine ölünceye kadar sabredeni Allahü Teala sever. Allahü Teala buyurdu ki, kimin bedenine, evladına veya malına bir musibet gelir, o da güzel sabrederse, kıyamette ona hesap sormaya haya ederim. Sevmediklerinize sabretmedikçe sevdiklerinize kavuşamazsınız.
Allahü Teala bir kulunu severse, daha büyük nimetlere kavuşması için bardaktan boşanırcasına üstüne musibet, bela yağdırır. Eğer bu kul gelen belaya sabrederse mükafatı hesap edilemeyecek kadar çok olur. 3 ayeti kerime meali şöyledir. Sabredenlere mükafatlar hesapsız verilir. Zümer suresi 10. ayeti. Sabredenlerin mükafatını yaptıklarının daha güzeliyle vereceğiz. Nahl suresi 96. ayeti. Andolsun sizi biraz korku, biraz açlık, mal, can ve mahsulün eksilmesiyle imtihan edeceğiz. Ey Habibim, sabredenlere lütfumu, ihsanımı müjdele. Bekara suresi 155. ayeti. Sıkıntının lezzeti. Sual: sıkıntılardan zevk alan olur mu? Cevap: İslam alimleri buyuruyor ki, belalar, sıkıntılar cahil için sıkıntıysa da evliyaya, sevdiklerinden gelen her şey tatlı gelir. Nimetlerden lezzet aldıkları gibi belalardan da lezzet duyarlar. Hatta bela sadece sevgilinin arzusu olup kendi istekleri karışmadığı için daha tatlı gelir. Nimetlerde bu lezzet bulunamaz. Çünkü nimetlerde nefislerinin istekleri de vardır. Bela gelince nefisleri ağlamakta, inlemektedir. Bu büyükler belayı nimetten daha çok sever. Bela bunlara nimetten daha tatlı gelir. Bunların dünyadan aldıkları lezzet, belalardan, musibetlerden gelmektedir. Dünyada dert ve bela olmasaydı, bunların gözünde dünyanın hiçbir değeri olmazdı. Dünyanın acı olayları olmasaydı, onu boş, abes görürlerdi. Belaya sabrettikleri için de büyük nimetlere kavuşacaklardır. Dünya imtihan yeridir. Sual: Müslüman Allah'ın sevgili kulu olduğuna göre niye Müslümana dert bela geliyor? Cevap: Bu sualin birkaç türlü cevabı vardır. Birisi şöyledir. Bu dünya imtihan yeridir. Burada hakla batıl, haklıyla haksız karışıktır. Sıkıntılar, belalar Müslümanlara değil de yalnız gayrimüslimlere verilseydi, hak ile batıl ayrılır belli olurdu. İmtihanın anlamı kalmazdı. Halbuki gayba iman etmek gerekir. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, dünyanın ve ahiretin bütün saadetleri görmeden inanmaya bağlıdır. Dostlarını mihnet ve bela içinde göstererek düşmanlarının gözünden sakladı. Allahü Teala her şeye kadirdir. Dostlarına hem dünyada hem de ahirette rahatlık verebilir. Ama adeti böyle değildir. Kudretini, hikmeti ve adeti altına gizlemeyi sever. İşlerini, yaratmasını sebepler altında gizlemiştir. O halde dünya ahiretin zıttı olduğundan dostların ahiret nimetlerine kavuşmaları için dünyada sıkıntı çekmeleri gerekir. Müslümanlar dünyada birkaç gün dert bela çekmeselerdi, cennetin lezzetlerinin kıymetini anlayamaz ve ebedi nimetlerin kıymetini bilemezlerdi. Acıkmayan yemeğin lezzetini anlayamaz. Acı çekmeyen rahatlığın kıymetini bilemez.
Dünyada bunlara elem vermek sanki daimi nimetleri artırmak içindir. Yabancılara elem şeklinde gösterilen dostlar için nimettir. Sıkıntılar günahların affına sebep olur. Sual: Çok günahkar olan mı çok belaya uğrar? Cevap: Hayır. Dertlerin, belaların gelmesine sebep olan şeylerden birisi de günah işlemektir. Bela gelince üzülmemek gerekir. Çünkü belalar, sıkıntılar, günahların affedilmesine sebep olur. Dostlara gelen dertlerin, belaların ve musibetlerin çok olması, günahların çok affedildiğini veya derecesinin çok yükseltildiğini gösterir. Günahların çok olduğunu göstermez. Dostlarına çok bela vererek günahlarını affeder, temizler. Günahı olmayanların da makamlarını yükseltir. Böylece bunlar ahiret sıkıntılarından korunur, cennet nimetlerine kavuşur. Allahü Teala sevdiklerinin günahlarını affetmek için onlara dert bela gönderiyor. Tövbe istiğfar edince de günahlar affolur. O halde dert ve beladan kurtulmak için çok istiğfar okumalıdır. Dostların günahını düşmanların günahları gibi sanmamalı. İyilerin iyilik olarak bildikleri şeyleri dostlar günah bilirler buyuruldu. Bunlardan günah ve kusur sadır olsa da başkalarının günahları gibi değildir. Yanılmak ve unutmak gibidir.